Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be.
Selamun aleyküm. Bugün boktan oyunun ikincisini oynuyoruz. İkinci bölümünü çekiyorum bugün sizlerle birlikte. Bugün sizlerle beraber. Erkek adam dediğim pembe giyer oğlum. Pembe giyer lan pembe. Evet, boktan oyunumuzu açmamışım bu arada. Çok ayıp ediyorsun yani çok. Bulamıyorum, yerini bulamıyorum amık ya. Zaten o kadar boktan bir oyun ki. <laughs>
Hmm, çok komik. Amına kodu.
Çarpıya basınca ne oluyor? Evet, en son ikinci bölümde kalmıştık ve... Evet, selamun aleyküm. Ee, yine o efsanevi karakter boktan adam. Siz buna ne dersiniz deyin abi. Hoppa. Hop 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 hop.
Elini indir, hareket yapma, amını ızını.
Koş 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 koş. Koş koş. Bak çok seri bitir. Ananı sik. Sen nereden çık? Gel oğlum seni bitireyim. Oo! Evet. Ee, oh. Oh yes. Oh. Bak bunu bir önceki bölümden öğrenmiştik böyle mekanikleri. Ama bak bir tarafına sokacağım ama ha. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Ananı satayım ya. Hangisi devamdı? Ya şu Bengçele.
早上好，中国！现在我有冰淇淋。
Devam ediyoruz. Şunları hiç aldırmıyoruz abi. Onları görmüyorum.
Kaçıyorsunuz mu lan? Hadi, hadi görmüyorum. Hadi kaç kaç.
Oğlum bak bu aşağı ittiriyor ama. Hocam bak chat. Chat ne diyor ya? Bir dakika. Hah. Adam olacak. Ya abi hayır ya. Ya. Hay ağzına sıçayım, bilgisayarı kırdı. Seri bitirmeceler yapıyoruz abicim. Seri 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 seri. Hop. Abi bak bir tarafını. Hah. Hop. Aa ama zıplatmadı ki. Ananı satayım, bir dakika dur dur. Mesaj geldi. Hah işte böyle adam olacaksın. Bu ne lan? Şu bokları toplayalım abi. Bokları topluyoruz. Ee, şimdi şu yılanı öldür, şu bokları topla. Boklar bizim için önemli.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Ya lan bu ne yapıyor ya? Oo! Koşulunu attı. Amına koyayım ben sana.
Ben seni tanımıyorum ki abi.
Ya hocam zıplasana. Heh, aferin. Hop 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 hop. O taş. Sakin olun arkadaşlar. Sen de bir git oğlum. Toplayalım şu bokları. He. Aa bak şimdi bak izle. Bak buradan zıplayacağız. Aa zıplayacağız, sonra buradan zıplayacağız. Hop. Bak bak bak. Sakin. Hop. Heh, aferin. Yılanı bir öldür. Şuraya bir gir. O bokları toplamam lazım.
Oh! Abi. Abi. Ya hayır ya. Başlattığı yere bok şuna düşüyorduk. <laughs> Hop. Hop. Senin ananı. Abi bir dakika. Hop. Oy, iyi koydum. Aa! Dur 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 dur. Hop.
Aa hocam fake atıyor. Allah belanı versin fake atıyor.
Ama. Aa, bu da Kenan Karaman. Ben seni öldüreceğim. Bu bence checkpoint bu. Oğlum bu ne yapıyor? Hocam bu hile ama. Senin ağzına s- Ama hocam vallahi hile ama. Oğlum bak seni bitireceğim çocuk.
Oğlum akıllı olun, geceleyin yok mu korkudan spor ayakkabıyla.
Allah belamı versin ki hile. Ah! Kodum mu oturturum birader. Bu solucanlar ne? Zınk zınk. Oy iyi koyduk ha. İleride ne var? Lan oğlum git. Evet asansör. E, neyse biz gidelim abi şimdi. Eee aa! E, büyük boss geldi. Bu ne lan?
Bu ne?
Ya şu bang chilling ana vaçakata bang bang chilling bang bang chilling bang bang chilling. Geç lan geç. Evet selamun aleyküm arkadaşlar. Büyük boss e, onunu so hop zınk. Abi. Ben bunu nasıl vuracağım? Zınk zınk. Aa ben bunu vuramıyorum ki. Abi yine geçenki oyun gibi ya. Oo. Gel oğlum. Allah. Allah bir peygamber iki biraz. Oha. Allah'ım kafayı sıyıracağım ya. Hazır mısınız abi? Şimdi bütün tuşlara basacağım. Bildiğim bütün tuşlara basacağım şimdi abi. Çünkü bu oyunda bence bu kadar saçma olamaz. Yani boktan oyunun mutlaka mekaniği olmalıdır bence. Basıyorum. Aa! Vallahi bir şey yakaladım. Abi alo. Lan! Bildiğimiz bütün tuşlara basmak derken yani laps laps E R T Y U O P yumuşak G A S C D F G J. Aha! Ha ya birader J'ye basıyormuşuz tamam. Ha lan tamam anladım ya. Oh be Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi ya. Şimdi seni amına koyacağım bekle. Aa fuck. Yes I'm the boss. Allah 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 Allah. Şimdi üç kere zıplayacak galiba. Aynen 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 aynen. Yapıştır oğlum yapıştır oğlum yapıştır oğlum. Yapıştır biraderim. Aa dur unuttum. Vur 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 vur. Bayağı azaldı. Hadi oğlum hadi. Ah yine o şeyden yapıyor. Bir dakika ondan kaçmamız lazım. Oh oh oh. Oy oy mükemmel kaçtım. Allah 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 Allah. Hop. Ya abici bunlar çocuk oyuncağı. Ay yapma yapma. Hadi oğlum bak uğraşamayacağım. Çok güzel. Hadi. Aa!
Kilo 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 indi şimdi.
Yapabiliriz. Hayır.
Vallahi dostlarım.
Senin ağzına sıçacağım oğlum, sen dur. Abi. Bazen işlemiyor bak, oyun mekaniğine sokarım. Bak çıkamıyor, görüyor musun? Böyle yapışıyor oraya böyle sülük gibi amk. Ya senin amına götür. Ananı s**.
Hay ananın amına koyayım ya.
Haşlanmış kim? Senin amına gö. Hadi oğlum hadi. Şak şak şuka şak şuka şak şuka. Aha yine geliyor hadi. Allah'ım şu tuvalet fırçalarına peçetelerini geçelim. Abi be. Abi bak yapamazsam harbi diyorum çıldıracağım artık. Abi tamam tamam çözdüm. Vallahi billahi çözdüm. Son üç kere falan kaldı. Tamam üç kere geçtik mi bu oyunun ağzına burnuna sıçacağım. Hop çok güzel. Vur vur. Hadi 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 vur vur vur. Hadi lan. Amına kodumun evladı.
Allo baby, kilo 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 indi şimdi.
Abi Allah belanı ver.
Vallahi dostlarım.
Oğlum bak. Abi tamam çok güzel. Aa tamam aslında farklı bir stratejim var. Farklı bir stratejim var. Bir dakika abi. Full burada duracağım. Tamam full burada duracağım. Hop. Abicim ananı bacını satacağım. Bu oyunun başka bir mekaniği olamaz mı ya? Vurmuyor vallahi. Ya gel öldür beni. Ananı bacını var ya şimdi popunu. Psikolojim bozuldu. Ay ne güzel fake atıyorum abi. Allah'ım. Hadi git direkt şimdi çöp çöp at. Ha bok at. Peçete at. Sik at. Yeter ya. Allah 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 Allah. Abi nasıl vurdu? Nasıl vurdu? Oğlum nasıl oldu? Hadi. Abi sen ama.
Hay ananın amına koyayım ya.
Kaka bok fırlatmaca. Peçete fırlatmaca. Şuna bak bir de amık saldırırken tipe bak. Böyle oluyor. Ya yine kaybetmeyeyim. Oo! Ama işlemiyor, işlemiyor. Orospu.
Yalnız bu çocuğu.
What can I do sometime? You're fucking gonna. Bak bundan sonra üç kere zıplayacak, tamam mı abi? İzle. Tamam gel. Abi sen sen daş. Tamam şimdi siktir git peçete at. Çok güzel abi, çok güzel. Allah'ım müthiş. Hadi oğlum hadi. Allah vallahi korktum. Gel üzerime sıçrayacak diye. Son üç. Bak son üç. Son üç. üç kere dayandık mı bu oyunun amına koyacağım. Hayır. Hayır. Ha, ha ne oldu lan? İyi Allah sen ne abi? Benim kollar sende mi lan?
Kolları sende değil mi aga? Kolunda değiller mi?
Aa! Allah'ım kaç dakika oldu bu video ya? Allah'ım ya. Daha bunu bile editleyeceğim ben ya. Seni amına verdim baba fake'i. Vur vur. Bitsin hadi bitsin hadi bitsin.
Vallahi dostlarım.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Oo. Onunu satayım. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a mukayyet, göte de mukayyet.
Reflex is coming.